Bugün bana neden Bodrum diye sordular. Çünkü Bodrum, Bodrum bir cennet. Ben Bodrum'a geldiğimde gerçekten aklımı kaçıracaktım. Yani ben ilk defa gelmiştim ve Bodrum sadece bir ilçe değil, burası dünya. Burada her türlü dünya insanıyla, burada her türlü iş insanıyla, İstanbul'da randevu alamayacağın iş insanıyla Bodrum'da tavla oynayabilirsin mesela. Bodrum onun için çok özel bir yer. Bodrum benim vazgeçemediğim bir yer. Bodrum, ben Bodrum'da hayatımı dolu dolu yaşıyorum. Denize gidiyorum, dağ yürüyüşlerine gidiyorum. Lelek kenti var yukarıda, oralara çıkıyoruz ve iş yerlerimize iniyoruz. Mükemmel bir yer. Her yer ulaşılabilir şekilde ve ben Bodrum'da çok mutluyum. Bundan sonra da Bodrum'da yaşamayı planlıyorum. Bu arada Nilay Hanım'a da çok çok teşekkür ediyorum. Bugün bizimle böyle bir röportaj yaptı. Kendisine de başarılar diliyorum.